Merhaba değerli tarot severler, çok değerli izleyenler ve özellikle Boğa ve Yükselen Boğa kanalıma hoş geldiniz. Ve şimdi e, sizin Ocak iki bin yirmi üç aylık öngörünüzü okuyacağız hep beraber. Hazır mıyız? Alacakaranlık Lenormand'la başlayacağız. Şimdi ve burada zaman kesitinde Boğa ve yükselen boğalara odaklanıyoruz. Ocak iki bin yirmi üçte akışta sizler için neler var? Olasılıklar alanınızda neler var? Bakalım. Hazır mıyız? Ee, şimdi bu ay e, tabii ki yeni bir yılla beraber sizin için gerek iş ve kariyer ve gerekse özel ilişki olarak e, bir dönüşümle başlıyor. Dönüşüm ve bu dönüşüm, İyi haber şu ki e, bu dönüşüm sizi daha iyi bir yere doğru ya da daha farklı ama iyiye doğru daha farklı bir seviyeye doğru çıkarmak üzere e, hayatınızda e, başlayan bir dönüşüm. Eğer ki buna direnmeyip de bu dönüşüme ayak uydurmaya çalışırsanız gerçekten de varacağınız nokta bulunmuş olduğunuz basamağın bir üst seviyesi. Burada şöyle söylemek istiyorum. İş ortamında bir takım entrikalar söz konusu olacak. Buna ben destek soracağım tabii ki. İş hayatında bazı entrikalar söz konusu olacağı gibi özel hayatta da size yakın birisinin kurnazlığı ile karşı karşıya gelebilirsiniz. Evet ve bu şöyle bir şey. E, bu muhtemelen Merkür, Merkür'ün de retrosuyla alakalı olabilir. Mars'ın da e, İkizler Burcu'ndaki retrosuyla alakalı olabilir. Ama bu daha çok Merkür gibi geliyor bana. E, eski bir ilişki gündeme gelecek. Bu iş ilişkisi de olabilir, özel ilişki de olabilir. E, bu eski eskiden böyle hortlamış gibi e, işte e, düşünce yapınıza belirecek olan e, ya da birebir gündeminize gelecek olan eski o ilişkiyi tamamen farkındalığınızla ve bilinçli bir şekilde geride bırakmayı sizin e, seçmeniz gerekecek. Böyle de bir sınavımsı bir şey var yolunuzda Ocak ayında. Boğa ve yükselen boğalar. Güzel haber şu ki sizden taraf, e, siz belki de bu ay hani e, şimdi Ee, şöyle, e, karma kelimesi herkesi korkutuyor ama şöyle de bir durum var. Karma demek ders demek ve biz hepimiz o derslerin içerisinden geçiyoruz. Bizim görevimiz, hepimizin görevi o derslerimizi tamamlamak. Ve Ocak ayında sizin için güzel haber şu ki ve siz bunu deneyimleyeceksiniz. Gerek iş hayatınızda gerek özel hayatınızda. Ee, karmik derslerinizin birçoğunu tamamlamış ve rahat bir nefes alacaksınız. Tabii ki bir sonraki derslerinizi başlayana kadar bunu küçük bir teneffüs gibi düşünün. Burada yine şöyle ki gerek iş hayatında gerek özel hayatta burada bir kadın figürü var ve bu kadın figürü aslında sizin üzerinizde e, iyi bir etkisi olmayan ya da sizi doğru bir yere doğru yönlendirmeyen bir kadın e, figürü etkisi söz konusu. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle şöyle de bir uyarı çıktığına göre bir kadın tarafından iş yerinde entrika söz konusu veyahut özel hayatımızda da bir kadın figürü kurnazlığı ile karşı karşıya kalabileceğimizi de unutmayalım. Şimdi Lenormand bize bunları söylüyor ve hemen Kedili Cadılı'ya bir bakalım. <clears throat> Ocak ayında akışımızda bizler için neler var? Boğa ve yükselen boğalar. Dördüncü arkana İmparator geldi ve biz e, Ocak ayında senenin başlangıcında bir otoriteyle karşı karşıya olacağız ve o otoritenin kurallarını her türlü kabul etmek zorundayız ya da en azından saygı duymak zorundayız. Böyle bir olgu ve böyle bir gerçekle karşılaşacağız. Şimdi işveren açısından, pardon iş açısından e, bu otorite her zaman devlet otoritesidir ve bürokrasidir ve yani e, biz istesek de istemesek de o otoritenin koymuş olduğu kurallara her türlü ayak uyduruyoruz veyahut kendimizi ona göre düzenliyoruz. Özel hayatımızda ise bu otorite figür, figürü e, bir baba figürüdür en başta olmak üzere, e, bir diğeri de eş figürüdür ve biz bunu Ocak ayında deneyimleyeceğiz hep beraber. Ama burada şöyle bir e, durum var. Yani e, buna direndiğimiz zaman, bu otoriteyi tanımaya direndiğimiz zaman, bu otoriteye saygı göstermeyi e, direndiğimiz zaman biz her zaman zararlı çıkıyoruz. O yüzden de diplomatik bir şekilde bu otoritenin önümüze getirdiklerini e, olumlu bakıp bunları e, kabul ederek bunlardan geçmeyi denememiz gerekiyor.
Ee, burada yine e, şöyle de bir durum var. E, Ocak ayında Kedili Cadı'da değnek beşlisi geldi ve burada değnek beşlisi en başta iş açısından biz bir şeyi bir ekip olarak başarmanın kutlamasını yaşayacağız muhtemelen. Bir ekibin parçası olmaktan duymuş olduğumuz e, keyif önümüze gelecek. Tabii ki de o keyif elbette ki başarıya bağlı. Ee, özel açıdan da şöyle ki, özel açıdan belki de arkadaş grubumuzla, belki de e, sosyal çevremizle e, bir şeyin içerisine girdik ve biz oradan yine e, zaferle çıkıyoruz. Bunu bu Ocak ayında deneyimleyeceğiz. Ve son olarak Kedili Cadı'da burada gelen e, kılıçların ası geldi ve kılıçların ası bize e, yani boğa ve yükselen boğa olarak ben de yani bize diyorum, e, çoğul konuşuyorum. Düşünce yapımızı biz yeniden gözden geçirip aslında birçok konuda e, birçok konuda biz de en başa gideceğiz. O düşünceye biz nerede, ne zaman ve ne şekilde girdik? Her şeyi yeniden bir gözden geçireceğiz ki bu düşüncemiz ya da düşünsel olarak çizdiğimiz yolda başarıya gidelim diye. İşte Kedili Cadı'da da böyle bir durum var ve bakalım. Kart fırladı, bunu ayırıyorum. Kapılar, hangi kapılar size açık? Hangi kapılar önünde bekletiliyorsunuz? Bir bakalım. Onu da okuyacağım. Çünkü o fırladı. O birebir size bir mesaj. Birebir size gelen mesajda ne var? Hemen açıyorum ve bakıyorum. Buraya da kılıçların dörtlüsü geldi. Ve e, size gelen mesaj şu. E, biraz da şöyle şimdi e, boğa ve yükselen boğalar. Yani e, mizacınızdır elbette ki sabit düşünmek. Mizacınızdır yani mevcutu korumak, yani her şey e, olduğu gibi kalması, e, değişik bir düşünce olmasın, değişik bir şey olmasın. Fakat bunu birazcık esnetmeniz gerekiyor. Çünkü o sabit bakış açınızla siz önünüze çıkan birçok kapıyı pas geçiyorsunuz, göremiyorsunuz ve size benim elimde olmayarak fırlayan kart olarak geldi. Bu sizin için birebir mesaj. Ve e, benim seçtiklerimde sizin için açık olan e, kapılara bakıyoruz. Paraların onlusu geldi.
Aile, e, aileyle ilgili bazı e, nasıl desem kazanımlar, aileyle ilgili bazı şeylerin düze çıkması ve aileyle ilgili aslında çok uzun zamandan beri kovaladığınız e, o tatlı huzur. İş, iş olarak baktığımız zaman, iş ve kariyer olarak baktığımız zaman e, belki de bu Ocak ayında çalışmış olduğunuz yerde ya da yani iş yapmış olduğunuz ortamda e, kendinizi bir um, aile atmosferi gibi bir yerde hissedebilirsiniz ve bu sizi çok da motive eder. Ee, devamında işte burada Lenormand da bir dönüşümle başladı ve burada da kapılarda on üçüncü arkana ölüm geldi. Bu tabii ki fiilen bir ölüm değil. Bu daha çok tırtılın kelebeğe doğru yol aldığı bir arkanadır ve buna da direnmemek gerekiyor. Varmanız gereken başka bir düzlem var, çıkmanız gereken başka bir düzlem var ve bu yol sizin için artık açılmış. Buna direnmeden bundan sadece geçmeye çalışırsanız kendiniz için çok büyük kazanımlar elde etmiş olursunuz. Ve son olarak da e, bu e, oldukça yani bu yeni yılda e, bu oldukça sık e, birçoğumuz için açılan bir kapı. E, sürprizler ve hediyeler, beklenmedik olaylar buraya da E, değneklerin şövalyesi geldi ve değneklerin şövalyesi bize şunu anlatıyor ki beklemediğimiz bir zamanda, anda, beklemediğimiz bir insandan sürpriz bir hamle görebiliriz. E, bu iş yerinde aslında iş ve kariyer anlamında bizi gerçekten şaşırtabilecek durumlar e, ve gelişmeler olabilir. Özel anlamda ise biz artık yani e, o kadar çok beklentisizliğe geçmişiz ki e, o gelecek olan e, sürpriz olay, sürpriz kişi, sürpriz hediye e, bizim önümüze konu olacak. Ocak iki bin yirmi üç Boğa ve yükselen boğalar için öngörü de böyleydi. Benimle olduğunuz için ben çok teşekkür ediyorum. Yeniden çok güzel bir yıl olsun, güzel bir ay olsun. Her şey gönlünüzce olsun ve bir sonraki videomuzda yeniden birlikte olana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.